Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ecem.
Benim var.
Bugün sizlerle birlikte kim daha oyunu.
Kim daha oynuyoruz? Oyun oynuyoruz arkadaşlar. O zaman hiç kimse he- al- hemen başlayalım diyorum. Hemen gözümüzü kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada oyunu da anlatayım öncelikle. Arkadaşlar şimdi ablamız biliyorsunuz ki o bize böyle sorular soracak mesela kim daha iyi anlaşır arkadaşlarıyla diyerek. Biz mesela gözümüz kapalı birisini şey yapacağız. E, göstereceğiz.
Yani ben görmüyorum.
Hadi başlayalım oğlum arkadaşlar kimseyi yanmadan.
Evet.
Bakalım birbirimize Eren'cim.
Kim daha sinirlidir? Kim yemeği daha çok sever? Kim daha çok uyur? Kim daha güzel resim çizer? Kim daha utangaçtır?
İkimiz aslında.
Kim daha çok oyun oynamak ister? Kim Uğur Böceği ve Kara Kedi'yi daha çok sever?
Aa! <laughs> Bu soruyu
Kim ablasını daha çok sever?
hiç Arkadaşlar aslında ben de ablamı seviyorum ama e, böyle bakıldığı zaman fazla, onunla fazla fazla ilgilenemiyorum onunla.
Evet yani.
En çok Ecem ilgilenebiliyor.
İndir göz bandını.
Göz bandı mı açtı?
Merhaba.
Kim daha çok ağlar?
Bu sefer iki elini gösterdim.
Kim ders çalışmayı daha çok sever? Kim odasını daha çok toplar?
Ecem kendini mi gösterdi?
Kim odayı toplamaktan kaçar? Kim odayı daha çok dağıtır?
Ben aslında bana sorarsanız arkadaşlar yatakta sadece.
Odayla ilgili olmasın. Gözümü açarım.
ya Ecem açma.
Bunu da aç.
Kim turşuyu daha çok sever?
Oh. <laughs> Arkadaşlar ben de yiyorum ama en çok bakılırsa yiyen Ecem.
Limonu desene.
Limonu daha çok sever.
Limonu mu?
Hı hı. Kapat gözünü.
Ecem açıyor mu gözünü?
Açıyor.
Ben kapalı.
Kim tatlıyı daha çok sever?
Kesinlikle ben. Herkese sorsam.
Ben acıyı seviyorum.
Herkes...
Ha, söyle cevabını zaten. Ha, mikrofonun da açık kalmış zaten.
Arkadaşlar bir gözümü açıp bir şey... Ar- Arkadaşlar gözümü açıp bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Arkadaşlar burada e, bu ailede e, en çok tatlıyı seven kişi nedense benim.
Ve annem.
Hemen dedim. Evet arkadaşlar ben Ablam.
Annem.
Bakın arkadaşlar tatlıyı sevenler. Ben, ablam. Aslında ta- tatlıyı en en az babam, en fazla ben severim. Acıyı en çok ablam, <laughs> babam. Ekşiyi en çok Ecem sever arkadaşlar. Ama Ecem'de de az çok acı var.
Acı.
Ben sadece tatlı.
Acı turşu yiyorum ben.
Aslında her şeyi yerim. Ama en çok tatlı.
Limonu da yiyorum.
O zaman gözümüzü kapatıp hemen.
Kabuğunu bile yiyorum limonu.
Hemen o zaman.
Muzun da kabuğunu yiyorum.
<laughs> Ya susar mısın? O zaman gözümüzü kapatıp hemen devam edelim.
Kapatacağım. Kim şarkı söylemeyi daha çok sever?
Ben. Aa, ben
Söylemeyeceksin ama cevabını.
Niye söylüyorum cidden?
Kim daha çok video çekmek istiyor?
İkimiz. İkimiz diyelim böyle.
Kim dışarı çıkmak istiyor?
İkimiz.
Umay cevabını söyleme.
Aa, tamam.
Kim gözünü kapattığımız zaman resim çizeceğiz sandı? Ve kim bunu yapmıyoruz diye üzüldü. Sanıyorum sorularım bitti.
Gerçekten mi?
Açalım mı?
Hı hı.
O zaman açıp arkadaşlar size veda etmek zorunda kalıyoruz. Maalesef bu videomuz da burada sona eriyor. Arkadaşlar bu arada hemen devam diyorum. Videomuzu beğenmeyi,
Abone olmayı.
yorum Abone- unutmayın.
Pala.
Arkadaşlar videomuz videomuz Eğer arkadaşlar videolarımızın devamı gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Ben abla.
Buradaki ben çok istiyorum arkadaşlar videonun beğenmesini.
Seviyorum. Videoyu beğenin. Abone olun.
O zaman arkadaşlar burada da bay bay.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bye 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 bye.